Size çok daha basit bir örnek vereyim. Şeytanın insanı istediği zaman nasıl tuzağa düşüreceğini bundan çıkarınız. Kendi özel e, Mekke intibalarımdandır. Mekke'de elhamdülillah uzun yıllar kalmayı Allah nasip etti. Mesela Türkiye'den tanıdığım e, aileler olurdu. Umre'ye veya hacca gelirlerdi. Şimdi bu İstanbul'dayken onları ben tanıyorum. Aile olarak mesela benim yanımda oturmazdı hanımları. E niye? Haram, böyle benim kadar titiz, belki benden de titizler. Mesela onları otellerinde ziyaret ederdim, bakardım hanım da geldi benim yanımda oturuyor. Bir defasında hem de burada e, din dersi öğretmeni olan bir arkadaşa hoş geldiğin için oteline gitmiştim. Onunla konuşurken soğuk bir içecekle bir kadın içeri girdi. Elinde meyve suyu, dört tane meyve suyu var elinde. O hoca hoş geldiniz dedi, hoş bulduk dedim. Baktım oturmaya niyetli, üstelik de ev kıyafetiyle oturuyor. Yere de oturmak gerekiyor, minder gibi bir şeyde oturuyoruz. Oturdu, üç tane meyve suyu getirdi. Bir kişi daha gelecek herhalde. Komşu arkadaşını da çağırmış. Dört tane meyve suyuyla dört kişi olduk. Yani iki kadın, iki erkek olduk orada. Artık yani hararet bastı beni. Dedim ben sizin evinize defalarca geldim. Senin hanımının bu kadın olduğunu o zaman görmedim. Şimdi burada nasıl görüyorum ben dedim. Ya burası Mekke üstelik. O hanımefendi hemen söze karıştı. Nurettin dedi. Yani orada Nurettin oldum hemen. Önce hocaydık. Burada hepimiz kardeşiz dedi. Burada kardeşiz dedi. E, düşman mıydık İstanbul'da dedim. O zaman düşman mıydık? Ben orada kötü niyetliydim de burada evliya mı oldum ya da varsa evliyalık diye böyle bir şey. Yani burada ne değişti Allah'ın şeriatını? Mekke'de tesettür ayetinin indiği yerde yarı ev kıyafetiyle, çıplak değil ama ev kıyafetiyle karşıma çıkıyorsun. E bu Mekke'de ayetlerin indiği yerden kaç bin kilometre ötede hiç görmedim ben seni. Orada mı hata işliyordun, burada mı hata işliyorsun? Yüzlerce defa müşahede etmişimdir. Mekke'de kadınlar e, ev kıyafetleriyle tavaf ederler. E burada kardeşiz. Şeytan da zaten Mekke'de karışmıyor Müslümanlara. Nefis de İstanbul'da kalıyor. İşte haramların yeri yok, zamanı yok. Şeytan ne yapıyor? Mekke'de kötü düşünür mü insan? Olur mu? Ama şeytanı Mekke'de taşlıyorsun. Demek asıl şeytanlık Mekke'de var.
Ebu Cehil Mekke'de yetişti. Haramlara karşı gevşemek bir hastalıktır. Bu hastalık zenginlikten kaynaklanabilir, yer rehavetinden kaynaklanabilir, ilimden kaynaklanabilir. Yani mesela e, alim bir insanla karşılaşıyor. Normalde yabancı biri gelse ona hoş geldin demiyor. Onunla oturmuyor. Ama alim olunca, e, alim erkek değil mi? Alimin haramlara karşı muafiyeti var mı? Yok. Alim de olsan, cahil de olsan haram haramdır. Belki, belki alim için tehlike daha da büyüktür. Çünkü şeytan bak böyle bir gevşeklik gösterttiriyor. Ee, Allah dostu bunu, bunu erkek mi olur, kadın mı olur bundan ya diyor. Ashab-ı kiram niye zina hatasına düştüler? Medine sokaklarında üstelik. Yani bu hususta haramlara gevşek bakma hususunda şeytanın yatırımı çoktur. Mesela evlenince rahatlık getirttirebilir. Okuyunca, alim olunca rahatlık getirttirebilir. Hacca gidince rahatlık getirttirebilir. Yani havaalanlarına hac dönüşlerinde ibret almak için gitmenizi tavsiye edeceğim ama görmeyin ümmetin halini diye bir şey demeyeyim. Orada işte kırk yaşında, kırk beş yaşında genç kadınlar elini böyle şey heykel gibi uzatmış. Gelen geçen hepsi torunu mübareğin sanki. Çok rahat kucaklaşmalar, hoş geldin demeler. Bir ay önce kucaklaşsaydık haram, ne yapıyorsun? E haçtan geldin, tertemiz geldin, ilk günah orada yabancılarla kucaklaşmayla karşına çıkacak. Yani şeytanı serserinin teki zannetmesin kimse. Şeytan hiçbir serseri merseri olsa bu işleri yapabilir miydi? Proje adamıdır şeytan.